Derin nefes alın. Derin nefes alın. Bu yeryüzünde hepimizin tek kazanması gereken şey nefes. Derin nefes alın. Şükürler olsun aldığım nefese. Siz bu yeryüzünde sevgiyi içinize çekin. Sevgiyi içinize çekin. Ve o içinize çektiğiniz sevgiyi içinizdeki ışıkla büyütün, büyütün ve sevgiyi dışarıya verin. İçime sevgiyi çekiyorum. Dışarıya sevgiyi veriyorum. İçime sevgiyi çekiyorum. Sevgi her yerdedir. Sevginin kaynağı sınırsız ve koşulsuz olan kaynaktan sınırsızca akar. Siz onu ne kadar almak istiyorsanız ve ne kadar içinize çekmek istiyorsanız özgürsünüz. İçime sevgiyi çekiyorum. Dışıma sevgiyi veriyorum. İçime şefkati çekiyorum. İçinize şefkati çekin ve ise kendinize, her bir hücrenize ve bu bedenin içerisinde taşıdığınız özünüzün parçasına, kendi öz varlığınıza ve ruhunuza ve bu bedene ve bu hayatı yaşayan bu varlığa şefkati çekin. O yüzden içinize şefkati çekin. Bütün bu varlığınıza şefkat gösterin. Şefkati yaşatın. Özünüze, ruhunuza, bedeninize ve bu hayatı yaşayan tüm varlığınıza şefkati yaratın. Onun için içinize şefkati çekin. İçime şefkati çekiyorum. Ve etrafınıza aynen bu frekansı yayın. Sizden başka hiç kimse yok burada. Bu yeryüzüne, bu yeryüzünü beş duyunuzla algılıyorsunuz ve yarattığınız her neyse onu görüyorsunuz. O yüzden çevrenizde şefkati yaratın. İçime şefkati çekiyorum. Dışarıya şefkati veriyorum.
Şu anda bizimle birlikte olan varlıklara hepimiz şükran duyuyoruz. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. İçime sağlığı çekiyorum. Ben biliyorum ki sağlık sınırsız ve koşulsuz sevginin kaynağından akar. Ben özümde daima sevgiyi taşıdığımda daima sağlıklı olurum. Ben biliyorum ki bu yeryüzünün oyunlarından biri olan öfke beni hastalandırır. Bu korkunun kaynağından akar. Ben özümde ve odağımda daima sevgiyi taşıdığımda daima sağlıklı olurum. İçime sağlığı çekiyorum. Dışarıya sağlığı veriyorum. İçime huzuru çekiyorum. Ben biliyorum ki huzurlu olduğumda etrafıma huzurlu bir frekans yayarım ve daima hayatımı huzurlu bir şekilde sakin ve tıpkı sükunetle akan bir dere gibi akan bir hayat veririm kendime ve çevremdekilere. O yüzden içime huzuru çekiyorum, dışarıya huzuru veriyorum. İçime bolluğu ve bereketi çekiyorum. Ben biliyorum ki bolluk ve bereket benim kazandığım veya elde etmek zorunda hissettiğim parayla sınırlı değil. Bolluk ve bereket sınırsız ve koşulsuz sevginin kaynağından hakkım olan sınırsız ve koşulsuzca bana akan evrenin bolluk ve bereketidir. Ve ben bunu kabul ettiğimde ve ben buna inandığımda bolluk ve bereket benim hayatıma bildiğim ve bilmediğim tüm kanallardan sınırsızca ve kolaylıklarla akar. Ve ben içime bolluğu çekiyorum. Ve paylaşmak için dışarıya bolluğu veriyorum. Çünkü ben sınırsız ve koşulsuz kaynaktan akan bolluk ve bereketin bana daima aktığını biliyorum ve onu kolaylıklarla, kolayca çevremdekilerle paylaşıyorum. Hayatla paylaşıyorum. Yeryüzüyle paylaşıyorum. Tıpkı bir nefes gibi içime bolluğu çekiyorum. Dışarıya bolluğu veriyorum. Benim hayatımda her şey yolunda.
Benim dünyamda her şey yolunda. Şimdi hepinizin gözlerini kapatmanızı, rahat bir yere oturmanızı rica ediyorum ve gözlerinizi kapatmanızı. Meditasyon pozisyonu biliyorsunuz hepiniz. Dik, sırtınız dik. Ellerinizi ve ayaklarınızı kavuşturmuyorsunuz. Eğer uzandıysanız tam boynunuzun arkasına gelebilecek şekilde bir yastık koymanızı, dik, hafif dik olmanızı rica ediyorum ki kolayca nefes alabilmeniz için. Çalışma boyunca bizimle birlikte olması için Baş Melek Mikail'i davet ediyorum. Şimdi hepinizi elinizden tutuyorum ve birlikte karanlık bir koridorda her zaman gittiğimiz bahçemize doğru gidiyoruz. Koridorun sonunda bir ışık var. Işık giderek büyüyor. Burası evrenin koşulsuz ve sınırsız sevgisinin kaynağından akan evrenin en yüksek şifasının olduğu merkezlerden birisi. Burası başka bir boyut. Burada her şey sağlıktır. Burada her şey sağlıklıdır. Burada her şey güvendedir. Burada her şey şefkattir. Burada her şey pırıl pırıl parlar. Ben sizi bahçeden içeriye bırakıyorum. Bu bahçenin etrafı kocaman ağaçlarla çevrili. Başınızın üstünde masmavi bir gökyüzü var. Hemen arkanızda kocaman bir göl ve hemen üstünde şıkır şıkır akan, gürül gürül akan bir şelale. Şelale sizin bolluğunuz ve bereketiniz. Su sizin varlığınız ve şifanız. Gökyüzü sizin özgürlüğünüz ve sınırsızlığınız. Ağaçlar sizin yüce dostlarınız ve dostluğunuz. Ayağınızın altındaki çimenler sizin yüreğinizde taşıdığınız cennetin ifadesi. Etrafınızda açmış olan çiçekler sizin şifanız. Yanınızda meleğiniz var.
Etrafınıza bakın ve derin nefes alın. Şu andan itibaren size şifa akmaya başladı ve çok güçlü bir şekilde akıyor. Şu anda zihninizden geçen tüm düşünceleri almak üzere gökyüzünden üç tane ışık topu şeklinde varlık bahçeye indiler. Biri tam, tam yüzünüzün ortasında duruyor. İki tanesi de bir sağ yanınızda ve sol yanınızda olmak üzere duruyorlar. Zihninizdeki karmaşayı oluşturan frekansı düzene sokuyorlar şu anda. Oldukça güçlü bir frekanstan enerji akıyor size. Eğer bedeninizde bazı yerlerinize basınç, baskı, dokunma hissi duyabilirsiniz. Mideniz, bağırsaklarınız çalışabilir. Bazı yerlerinizde hafif baskı hissedebilirsiniz. Birazdan geçecek. Özellikle baş bölgenizde, üçüncü gözünüzde, iki alnınızın orta, iki kaşınızın arasında, alnınızın ortasındaki bölgede güçlü bir çalışma yapılıyor şu anda. Baş bölgenizde olan, yüzünüzün tam ortasında duran bu pembemsi ışık varlık tam kalbinizin ortasına indi şu anda. Kalbinizin olduğu yerde duruyor. Tam omuzlarınızın üstüne indi iki başınızın yanında olanlar. Oradan avuçlarınıza indiler. Bulunduğunuz yerde gözlerinizi açmadan avuçlarınızı dışarıya doğru çevirin.
Ellerinizden akan, parmaklarınızdan akan enerjinin frekansını tamamen güçlü bir şifa frekansına dönüştürmek üzere avuçlarınızda duruyorlar şu anda. Şu anda kalbinizin içindeki tüm korkuları, endişeleri, huzursuzlukları, hüzünleri, kalp kırıklıklarınızı, geçmişte yaşanmış her neyse odalı, odacıklara kapatılmış orada duran şeyleri, bunların hepsini şu anda temizliyorlar. Avuçlarınız, elleriniz kalbinize bağlıdır. Şifanın enerjisi yüreğinizden çıkar. Sevgidir çünkü kaynağı. Şimdi bu üç varlıktan bir tanesi sırtınızda duruyor. Kalbinizin bulunduğu tam öbür tarafında, kalbinizin sırt kısmına gelen bölgede duruyor şu anda. Diğer ikisi halen avuçlarınızda. Avuçlarınızdan ayrıldılar ve şu anda ayaklarınızın üstüne geldiler. Ve diğer sırtınızda olan tam solar plexusunuzda, göbek deliğinizden dört parmak yukarıda ve bedeninize çok yakın duruyor. Prana ve Apana enerji üçgenlerini bir araya getiriyor.
Şimdi bu üç varlık auranıza genişletmek üzere müthiş bir ışık saçıyorlar. Şimdi bahçeye başka bir varlık daha geldi. Tül gibi bir dişi varlık. Başka bir boyuttan, başka bir frekanstan geliyor. Size yaratıcılığınızı aktive etmek üzere geliyor. Yaratıcılığınızı kullanabilmeniz, kendi yeteneklerinizi keşfedebilmeniz, gücünüzü görebilmeniz için sizi aktive etmek üzere geliyor. Aynı anda alnınızda, tam göğsünüzün ortasında ve sırtınızda ve göbek deliğinizden beş parmak aşağıda dokunulma, enerji verilme hissi duyacaksınız. Duyuyorsunuz hatta şu anda. Turuncu, mavi, koyu mavi, pembe kristaller var. Onların ışıklarını görüyorsunuz. Bu dişi varlık ayak tabanlarınızın altını tutuyor şu anda. Ve oradan yukarıya doğru muhteşem bir enerji yayılıyor.
Ve şimdi başınızın üstüne dokunuyor. Tam başınızın alnınızdan biraz daha yukarıda başınızın üstüne dokunuyor. Ve oradan evrenin en muhteşem enerjilerinden birini veriyor size. Evrenin yüce bilgeliğinin, yaratıcılığının kaynağına bağlı olan yanınız aktive ediliyor şu anda. Yaratıcılığınız tekrar harekete geçiyor. Siz dilediğinizde bu ilham kaynağına bağlanabilirsiniz artık. Evet. Bu varlık elini çekiyor yavaş yavaş, enerjinin titreşimleri, frekansı biraz daha düşüyor sizi daha fazla yormamak için. Bu güzel varlığa teşekkür ediyoruz ve diğer üç ışık varlıkla birlikte bahçemizden ayrılıyorlar. Ve siz yavaş yavaş yeryüzüne, aramıza dönmeye hazır oluyorsunuz. Biraz daha orada kalın, biraz daha kalın.
Evet, yavaş yavaş aramıza dönmeye hazır oluyorsunuz. Ellerinizi, ayaklarınızı hareket ettirin. Ve ben geriye doğru sayıyorum. üç, iki ve bir. Gözlerinizi yavaş yavaş açabilirsiniz. Buraya geri dönebilirsiniz. Şu anda geldiğinizden daha farklı geri döndünüz buraya. Çok güçlü bir enerji verildi size şu anda. Başmelek Mika'ya da teşekkür ederiz. Çalışma boyunca bizimle birlikte olduğu için.